İsrail ile İran arasındaki kriz tırmanmaya devam ediyor. İranlı yetkililer İsrail'e destek verecek ülkeleri açık şekilde uyararak Orta Doğu ve Körfez'deki Amerika, İngiltere ve Fransa'ya ait askeri üslerin ve savaş gemilerinin hedef alınabileceğini duyurdu. İsrail'in son saldırılarına karşılık olarak İran, bölgedeki diplomatik ve askeri tansiyonu daha da yükselten açıklamalarda bulundu. İranlı yetkililer Tel Aviv'e destek vermesi halinde batılı ülkeleri doğrudan hedef alacaklarını ifade etti. İran Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü İsmail Bekayi, İsrail'in saldırılarının ardından Amerika ile yapılması planlanan müzakerelere ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Bekayi, karşı tarafın attığı adım fiilen müzakere ve diyaloğu anlamsız hale getirdi diyerek Amerika'nın İsrail'e göz yummasının diyalog zeminini ortadan kaldırdığını belirtti. İngiltere Başbakanı Keir Starmer da Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron ve Almanya Başbakanı Friedrich Merz ile yaptığı görüşmenin ardından Bloomberg'e verdiği röportajda İran'a karşı net bir duruş sergiledi. Starmer, uzun zamandır İran'ın nükleer programı konusunda endişeliyiz ve İsrail'in meşru müdafaa hakkını tam olarak tanıyoruz ifadelerini kullandı. İran'ın diplomatik resti bölgede çok uluslu bir çatışma ihtimalini yeniden gündeme taşıdı. Uzmanlar, İran'ın batılı ülkelere yönelik tehdidini hayata geçirmesi durumunda Orta Doğu'nun çok daha geniş çaplı bir savaş alanına dönüşebileceği uyarısında bulunuyor.